Kararı aldık. Her geçen gün engellilerin hakları yasal mevzuatlarla beraber kısıtlanmaktadır. Gelir kriteri bahanesiyle binlerce yoksul ve bakıma ihtiyaç duyan engellinin sosyal yardımları kesilmiştir. K D V düzenlemesiyle ithal protez, ortopedik cihaz ve tekerlekli sandalye engelliler için erişilemez hale gelmiştir. Yeni yönetmelik ile beraber sürücü ehliyet kodlarındaki düzenlemelerle ortopedik ve işitme engelli kişilerin sürücü belgeleri iptal edilmiştir. Yeni emeklilik düzenlemesiyle engelliler mağdur olmuştur. Hafif düzeyde zihinsel engellilerin eğitim hakları yok sayılmıştır. Sağlık uygulama tebliğinin S G K tarafından fiyat güncellemesi yapmaması sebebiyle engelliler ihtiyaç duydukları malzemeleri alamamaktadır. Son olarak resmi gazetede yirmi altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yayınlanan yedi bin beş yüz otuz yedi sayılı kanun ve aynı gün yayınlanan Cumhurbaşkanı kararı ile artık engellilerin Ö T V istisnasıyla alacakları araçları beş yerine on yıl kullanmaları ve bu araçların yüzde kırk yerlilik oranında olması koşulu getirildi. Bu kısıtlamaların engelli araçlarının Ö T V muafiyetli alınabilmesi için ön koşul olarak getirilmesi hakkın özünü etkiler nitelikte. Türkiye otomotiv sanayisi düşünüldüğünde yüzde kırk yerlilik oranı şartını sağlayan beş markaya ait on farklı araç bulunmaktadır. İlgili araçlar incelendiğinde gerek iç hacim gerekse bagaj hacmi olarak engellilerin kullanımına uygun olmadığı açık olarak görülecektir. Engellilerin kullanmakta olduğu araç gereçlerin ilgili araçlara sığmayacağı çok açıktır. İlgili değişikliğe gerekçe olarak yerli otomotiv endüstrisinin güçlendirilmesi gösterilmektedir. Ancak bu değerlendirme ikiyüzlülükten öteye geçmemektedir. Zira kamuya alınacak araçlara yerlilik şartı getirilmiyorken engelli araçlarına yüzde kırk yerlilik şartı getirilmesi ve buna yerli otomotiv sanayisinin güçlendirilmesi gerekçesi sunulması ikiyüzlülükten başka bir şey değildir. Tasarruf yetkisinin on yıl gibi uzun bir süre kısıtlanması da mülkiyet hakkı yönünden sakıncalı olup hakkın kullanımı noktasında özneler olan engellileri yeni hak ihlalleriyle baş başa bırakmaktadır. Bugün beş yaşın üzerindeki araçların kamu kurumlarında da kullanılmadığı görülmektedir. Bunun sebebi ilgili araçların metal yorgunluğu, kronik sorunlar yaşaması, bakım maliyetlerinin ve motorlarda sorun çıkma oranının çok yüksek olmasıdır.
Engellilerin ve engelli ailelerinin hayatın birçok alanında engellemelere maruz bırakıldığı düşünüldüğünde on yıllık araca binmek zorunda bırakılmaları hayatlarını daha da zorlaştıracaktır. Birleşmiş Milletler Engellilerin Haklarına Dair Sözleşmeye Türkiye iki bin sekiz yılında taraf olmuştur. İlgili sözleşmede engellilerin bağımsız ve otonom yaşam hakkı ayrıca erişilebilirlik hususunda devletler yükümlülük altına girmiştir. Sözleşmenin yirmi sekizinci maddesinde devletlerin engellilerin uygun araç ve gerece ve engelliliğe ilişkin ihtiyaçlarıyla ilgili diğer yardımlara erişimi sağlamak zorunda olduğu belirtilmiştir. Yine anayasada engellilerin topluma tam katılımının sağlanması için gerekli yükümlülüklerin alınacağı, ayrıca engellilere yönelik alınacak ilave tedbirlerin eşitlik ilkesine aykırı olmayacağı açıkça belirtilmiştir. Bugün Türkiye'de engellilerin toplu ulaşım araçlarına, bireysel özelliklerine saygı gösterilerek ulaşamadığı açık ve nettir. Engellilerin çalışma hayatına erişimi de diğer kişilerle eş durumda değildir. Engellilerin bağımsız ve otonom bir şekilde seyahat edebilmeleri için araç almaları günümüz Türkiye'sinde mecburidir. Bu da ancak Ö T V muafiyetiyle mümkün olabilecektir. Ancak Ö T V muafiyetine ilişkin son kanun değişikliği ve Cumhurbaşkanı kararıyla getirilen kısıtlama engellilerin seyahat hakkını engellemektedir. Engelliler ulaşım araçlarına kolay erişim sağlayamazsa eğitim, iş ve sosyal etkinliklere katılımda ciddi engellerle karşılaşacaklardır. Kamuoyunda sıklıkla hakkın kötüye kullanıldığı ve bu sebeple devletin vergi gelirinin azaldığı, bunun önüne geçilmesi için ilgili değişikliklerin yapıldığına ilişkin haberlerle karşılaşmaktayız. Hakkın kimilerince kötüye kullanılması hak özneleri olan engellilerin sorunu değildir. Denetim mekanizmalarının bu kişilere yönelik inceleme yapması gerekirken yapılan değişiklikle Ö T V muafiyetli araçların engelliler için ulaşılamaz ve kullanılamaz hale getirilmesi, tekrar belirtmek gerekir ki hakkın özünü etkilemektedir. Toplumun yüzde on on beşini oluşturan engellilerin erişilebilirlik, ayrımcılık, eğitim, istihdam, fiziksel, psikolojik veya cinsel şiddet başta olmak üzere onlarca sorunun konuşulması ve çözüme kavuşturulması gereken günümüzde engellilerin kullanımına uygun olmayan araçları almak zorunda bırakılması ve on yıl gibi uzun bir süre bu araçları değiştirememesi sağlamcı bakış açısının yansımasıdır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partileri ve milletvekillerini bu hak mahrumiyetini gidermek için yasal değişiklik yapmaya davet ediyoruz. Engellileri yok sayan mevzuatlara artık yeter diyoruz.